Kızılcık Şerbeti'nde Giray'ın evindeki o gizemli kadın kim? İşte o kadın karakter hakkında üç oyuncuyla görüşülüyor. Birinci Defne Samyeli, ikinci Hande Ataizi, üçüncü ise Nur Fettahoğlu. Bu üç isimden birisiyle anlaşılacak. Gizem'in evindeki yabancı kadın bu üç oyuncudan birisi çıkacak arkadaşlar. Giray'ın en baştan beri zaten sizlere kötü olduğunu söylüyorduk. Doğa'nın erkeklerden yana bir türlü yüzü gülmüyor. Yeni sezonda yani üçüncü sezonda Kızılcık Şerbeti'nde Doğa ve Fatih tekrardan birleşecekler. Zaten Kızılcık Şerbeti'nin hikayesi Fatih ve Doğa'nın aşkı arkadaşlar. Fatih ve Doğa birleşecekti en başından beri, bunu da zaten sizlere söylüyorduk. Bu arada balkondan atmadı Fatih Görkem arkadaşlar. Görkem kendisi atladı balkondan ama Fatih'ten şikayetçi olacak. Görkem şikayetini şu şekilde geri çekeceğini söyleyecek. Benden boşanmayacaksın diyecek. Yani Fatih ve Görkem'in boşanması bir süre daha ertelenecek yeni sezonda. Görkem Kızılcık Şerbeti dizisine veda etmiyor. Yeni sezonda da devam ediyor. Ölmeyecek yani orada arkadaşlar. Alev, Rüzgar, Umut ve Çimen, bu dört karakter ayrıldı arkadaşlar. Sönmez ise yeni sezonda da devam ediyor. Sönmez tatile çıktı ama geri dönecek. Bunu da şimdiden sizlere söyleyelim. Mustafa'ya ne oldu diye soran arkadaşlar için Mustafa'nın durumu ciddi olacak ama merak etmeyin, o da yaşayacak arkadaşlar, ölmeyecek. Mustafa da Kızılcık Şerbeti üçüncü sezonda devam ediyor olacak. Ve şöyle bir açıklama daha yapayım. Kızılcık Şerbeti'nin yeni sezonuna beş yeni oyuncu katılacak arkadaşlar. Evet, sizler de olacaklardan önceden bilgi sahibi olmak isterseniz yeni sezona dair bence kanalımıza abone olmalısınız. Pişman olmazsınız. Yeni sezonu merakla bekleyenler de videomuzu beğenmeyi unutmasın. Sayınızı gösterin. Görüşürüz şimdilik.